Günün manşetinde gelişmelerle karşınızdayız değerli izleyiciler. Konuğumuz 24 Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut. Gündemde hayli kalabalık önemli başlıklar var. Bunların ayrıntılarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz şeyle başlayalım. Hayri Kozakçıoğlu ile başlayalım. Evinde ölü bulundu, intihar ettiği söyleniyor ama net bir bilgi yok. Sarıyer'de, İstanbul'daki Sarıyer'de İstanbul Valiliği yapmıştı. Olağanüstü hal bölge valiliği yapmıştı. Nasıl yorumlamak lazım eğer intiharsa?
Şimdi televizyonlar intihar diye veriyor ama bizim haber merkezimiz evinde ölü bulundu diye veriyor.
Evet.
Bence bizimki daha doğru. Neden daha doğru? Çünkü ben bilgi aldım konu hakkında. Silahı yanında olduğu halde vurulmuş olarak evinde bulundu. Yani o silahla vurulup vurulmadığını tabii ki silah sıcaksa, kokuyorsa anlarsınız o silahla vurulup vurulmadığını ama bir balistik raporu çıkması lazım. İki, başka birinin o silahla kendisini vurup ondan sonra kendisi vurmuş süsü verip gitmediği bilgisine henüz ulaşılmış değil. Dolayısıyla bence biraz acele ediyorlar intihar etti diye vermekte.
Evet.
Ama şu an itibariyle evinde ölü bulunduğunu biliyoruz. Şimdi tabii Hayri Kozakçıoğlu'nun ölü bulunması veya intihar etmesi ne olduğunu öğreneceğiz ilerleyen dakikalarda. Önemli, neden önemli? Çünkü devletin birçok sırrına vakıf insanlardan biriydi.
Şu anda çözüm sürecini konuştuğumuz dönemlerde 90'lı yıllarda olağanüstü hal bölge valisi uzun süre yapmış bir isimdi.
Evet. Uzun süre yaptı. Tansu Çiller'le birlikte uzun süre çalıştı biliyorsunuz Doğru Yol Partisi'nde. Tansu Çiller'in o dönemde daha doğrusu Tansu Çiller, Mehmet Ağar, Hayri Kozakçıoğlu üçgeninde bazı bilgiler gitti geldi. Tansu Çiller'in İsrail'le yapmış olduğu bazı anlaşmaları biliyor. PKK ile ilgili bazı girişimleri biliyor. Önemli bilgilere haizdi. Bunları taşıyamamış olabilir. Artık daha fazla bunları taşımak istememiş olabilir. Tehdit almış olabilir. Dolayısıyla Hayri Kozakçıoğlu'nun intihar etmiş olması veya ölü bulunmuş olması ilerleyen dakikalar detayı öğreneceğiz.
Evet.
Bence önemli. Eğer öldürüldüyse de çok önemli. İntihar ettiyse de çok önemli. Tabii bir buraya referans da koymak lazım. Aslında bir not da düşmek lazım. Ağır psikolojik bunalım da olabilir. Neden olabilir? Çok önemli mevkilere geldikten sonra insanlar, Türkiye'de biliyorsunuz bir mevkiye geldiğiniz zaman insanlar altınızda böyle yastık olur.
Doğru.
Ama koltuk gittiği zaman yanınızda kimse kalmaz. Dolayısıyla Türkiye'de her yukarıdan aşağı düşen insanın yaşadığı gibi aynı bunalımları da yaşamış olabilir. Ağır bir bunalım geçirmiş olabilir. Çünkü bir zaman bakıyorsunuz etrafınızda binlerce insan, bir zaman bakıyorsunuz etrafınızda kimse yok.
Hiç kimse yok.
Dolayısıyla onun bunalımını da psikolojik olarak yaşamış olabilir. Allah rahmet eylesin diyelim biz kendisine.
Allah rahmet eylesin.
Sevenlerine sabır dileyelim. Ama önemli, emniyetin mutlaka bunu aydınlatması gerekiyor.
Netleştikçe zaten evet.
Reşit Paşa'da oturuyordu benim bildiğim kadarıyla. Sarıyer Reşit Paşa'da.
Sarıyer'deymiş. Evet, oradaki evinde.
Dolayısıyla önümüzdeki bir konakta oturuyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla mutlaka güvenlik kameraları vardır. Girişi çıkışı bellidir. Koruma polisleri de vardır. Önümüzdeki saatlerde mutlaka aydınlatılacaktır diye düşünüyorum.
Detaylarını da aktaracağız 24 ekranlarından. Kozakçıoğlu'nu konuşmuşken çözüm süreciyle devam edelim isterseniz.
Evet.
İran'ın dün Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün garip bir açıklaması vardı. Bize göre garip, kendine göre normal herhalde anladığım kadarıyla. Bu çekilme süreci PKK ile ilişkiler, PKK'nın terörün bitirilmesi hali rahatsız etmişe benziyor İran'ı. Çünkü bu çekilme sürecinde hani bize de Tahran'a da Bağdat'a da, tabii kendisi Bağdat'ı uyduları olarak görüyorlar herhalde. Bağdat'a ve bizden izin alınmalıydı diyor. Sorulmalı da değil. İzin alınmalıydı diyor. İran Dışişleri Bakan Sözcüsü.
Evet. Türkiye Gazetesi'nde manşeti hatta bugün başka emrin var mı İran diye Türkiye Gazetesi manşet atmış.
Türkiye Gazetesi'nin manşeti.
Çözümü bize sormalıydınız diyor İran. Tabii ki İran rahatsız PKK'nın sınır dışına çıkmasından, sürecin bu hale gelmesinden. Neden rahatsız? Çünkü Türkiye'ye karşı kullandığı bir kozdu. Türkiye'ye karşı kullandığı bir sebep sonuç ilişkisiydi Türkiye'deki terör örgütünün varlığı.
Hı hı.
Dolayısıyla İran ciddi anlamda rahatsız, İsrail ciddi anlamda rahatsız, Almanya ciddi anlamda rahatsız bu çekilmeden, yurt sınır dışına çıkıştan, terör örgütünün kendi isteğiyle bu hale gelmesinden. Bu rahatsızlık devam edecektir. Tabii daha detaylı burada bakmak gerekiyor. İran'la Almanya arasında çok sıkı fıkı ilişkiler var. Bunu Türk kamuoyu çok net bilmeyebilir ama İran'daki doğalgaz yatırımlarının çoğu Alman sermayesi. Hatta %99'u Alman sermayesidir. Mesela İran'da şu anda inşa edilen doğalgaz boru hattı, Türkiye'ye doğru 456 kilometre gelen doğalgaz boru hattının tamamı Alman sermayesidir. Dolayısıyla İran'la Almanya arasında PKK konusunda rahatsızlıkta da bir ortaklık olması gayet doğal. Bu açıdan bakınca İran'da, Almanya'da, İsrail'de daha çok rahatsız olacağı benziyor.
Evet, süreç onu gösteriyor. Peki burada İran'ın bu şekilde mevzuyu kaşımasını nasıl değerlendirmek lazım? Yani hani Suriye meselesinde zaten hani İran'la yıldızımız barışmıyor. Çünkü İran'ın yapmak istediği ya da son kale olarak gördüğü Suriye'yi biliyoruz. Bu tarz açıklamalar bölgede tansiyonu yükseltmeyi, şimdi Pers geleneği var İran'da.